Ee, benim mülteciler Somali'den geldik. Ee, Eskişehir'de oturuyor. Üç sene burada oturuyor. Hmm, Yani benim iki çocuklar var. Bir tane iki yaş, bir tane sekiz yaş.
Buraya çok Somaliler var. Elhamdülillah yani ben hallederiz benim problem elhamdülillah. Bas bir şey yani Birleşmiş Milletler bir şey vermiyor. Birleşmiş Milletler üç ay falan önce falan söz verdim ben. Söz verdim. Bu söz şimdi yok. Ne söz? Söz verdim. Bir şey söyle ben para veriyor her ay. Vermiyor. Üç ay ben bankadan gidiyor vermiyor. Nerede benim para? Söyle gelmedi. Nerede benim para? Gelmedi. Yok. Nasıl yalan bu? Haram hep. Ben buraya geldim mülteci. Tamam. Yani ben buraya hastane para istersen. Önce hastane parasız. Hastane para. Bir şey ev para. Kira para. Yani elektrik para, su para. Yok her şey para. Tamam ben çalışmıyor. Ne yaptık? Camiye gidiyor, abdest alıyor para.
Memleket benim çok savaş var. İnsan oldu yani televizyon, Türkler hepsini biliyor yani televizyon gördüm yani memleket çok savaş var. Ee, benim firar yani hayatım firar. Ee, Burada emanet ama hayatım çok zor yani. Benim, benim memleket hayatım bozuk, çok bozuk. Ee, müsaade istiyor şimdi yani Türkler. Kardeş ama müsaade istiyor. Yani hayatım çok zor. Benim zaten bebek hasta, yanık yani beş gün benim hastaneye gidip beş ay e, hastaneye gidip gel gidip gel yani yatıyor. Zor.
İki yer. Yani aman istersin. Aman, her kişi aman istersin. Yani savaş çok zor, çok zor. Somali çok kötü şimdi. Şimdi çok kötü yani çok zor hayatım Somali. Yani her kişi deniz geldi. Yani deniz otuz gün, yirmi dokuz gün deniz oturuyor. Şikiş oturuyor bu yani yasak. Yani bilmiyor, her kişi bilmiyor yani. otuz gün geldi buraya. Yani aman istersin. Birleşmiş Milletler gidiyor. Aman veriyor. Elhamdülillah aman veriyor. Her şey veriyor yani. İkamet veriyor, bir şey veriyor. İkamet para. yüz otuz, o yüz kırk dokuz lira. İkamet zaten. Veriyor. Elhamdülillah. Oturuyor buraya aman. Bas. Buraya yani şaşırmak vermiyor.
Kaşar falan yapıyor. Gördüm ya. Bakıyor. Yani seksen vatandaş.
İsmim Tuğba Karadaş. Eskişehir'de oturuyorum. Zehralarla iki bin on birin kışında tanıştık. İ H H'nın yardım paketlerini getir, getirirken tanıştık ve kış boyu, e, kıştan beri görüşüyoruz. E, biz mesela bulaşık yıkarken ya da e, su tükettiğimiz zaman gerisini düşünmeden hareket ediyoruz. Ama en çok e, mesela Fevziye diye bir arkadaş vardı, o da Somali, o şu anda yok yanımızda. E, incecik iplikle su akarken bulaşık yıkıyor. Neden bu kadar az suyla yıkıyorsun dediğim zaman haram haram. Bu Somali'de yok ki diyor.
Somali Somali. Yok yani şimdi eski.
Yani az değil yani.
Başka zaman çalışmıyor, başka zaman çalışıyor. Başka zaman para vermiyor, başka zaman veriyor. Anladın? Yani benim ev erkekler beraber oturuyor. Erkekler beraber oturuyor. Üç, dört. Yani yeni geldi benim ev oturuyor. Her kişi yeni geldi benim ev oturuyor yani. Yani başka yani hepsi buraya aile, aile falan. Ben erkekler ev oturuyor. Yani elhamdülillah yani bir bir kişi elli, yetmiş ne yani olur hallederiz.
Her şeye şükrediyorlar. Yani elhamdülillah hiç dillerinden eksik etmiyorlar. Fazla olan bir şey o haram diyorlar. Onu Allah bizden hesap soracak diyorlar. Yani kendi adıma çok büyük dersler aldım. Yani biz israf eden bir topluluğuz. Azıcık kurudu diye ekmeği atan insanlarız ama o insanlar kuru ekmeğe bile muhtaçlar. Ama yine de elhamdülillah diyorlar. İhtiyacımız yok çok şükür diyorlar.
Bir şey vermiyor, şey vermiyor. Yani iş buraya biliyor. Yani yarın elhamdülillah inşallah işler var inşallah. Dua yap inşallah. Allah hallederiz. Allah büyük inşallah. Allah büyük. Yani buraya Türkler insan çok iyi. Türkler insan çok iyi. Yani bir şey değil yani. Elhamdülillah problem değil yani. Zaten ben yani çok arkadaş Türkler var elhamdülillah yani. Zaten dili, dili bilmiyor. Nasıl biliyoruz? Arkadaş yani. Yani elhamdülillah bu çok çok seviyorum ben yani. Fark etmez yani. Siyah beyaz fark etmez yani. Elhamdülillah. Yani başka zaman ben bir şey baktım çarşıdan siyah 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 bak. <laughs> Yani insanlar ben gidiyoruz. İnsanlar bilmiyor yani. Siyah insan bilmiyor. Yani oturuyor bak, siyah siyah bak yani. <laughs> Bu problem, başka problem değil yani.